Allah Allah. Ya bu niye kilitlendi ki? Ne yaptın sen, bir şey falan mı bastın?
Ay bir yere basmadım, demin söyledim ya. Üf.
Ya ne oldu? Durduk yere mi kilitlendi yani?
Ferdi, suçu bana atmakla düzelmiyor bu bilgisayar. Gel kendin yap.
Ya ne suç atacağım Allah Allah. Söylüyoruz işte.
Bu ne lan? Ne işi var bunun burada?
Bir şey oldu. Ne oldu? Bir şey oldu. Bir şey oldu ya. Bir şey mi düştü? Ne oldu? Ne gördü? Bir şey gördüler. Ay, Kandemir abi. Bir şey oldu Kandemir abi. Ustalar gördü abi.
Ne gördü oğlum?
Abi bir şey oldu. Böcek galiba abi. Abi abi ya.
Açık açık böcek ya da alet falan mı dediler?
Bu ne lan dedi abi. Ne, ne lan bu? Bu ne lan gibi bir şey söyledi abi. Böcek mi oldu? Böceği mi buldu abi?
Oğlum bir sakin ol Bahadır, yapma panik. Böcek olduğu ne belli?
Rengarenk muskalar. Bir tanesini alıp oğluma götüreyim.
Abi muska. Alo Kandemir abi muska.
Ne diyorsun oğlum?
Muska abi. Yanlış alarm abi. Muska bulmuşlar. Özür dilerim Kandemir abi. Çok fena panik oldum ben burada abi.
Eyvallah babacığım, sağ olasın.
Afiyet olsun, şeker olsun güzel kardeşlerim.
Hmm. Of. Yalnız var ya, iyi yorulduk ha. Ceyhun'u eğlendireceğiz diye maymun olduk bildiğin.
Yorulduk morulduk da laps diye oturttuk işte yani. Sonuç olarak işlem tamam.
Bana bak kız. Sen bugün böyle kostüm giyerken ne güzel şarkı söyledin öyle aşklı maşklı.
Dikizledin mi lan beni?
Dikiz mi ne dikizi ya?
Kesin dikizledin ha. Bak bu ara sen benimle hep kanepecilik yapmak istiyorsun. Ben bilmiyor mu? Ben görmüyor mu? Görüyorum ben onu.
Arkadaş ne kanepecilikmiş bu ya. Yatıyorsun kanepecilik, kalkıyorsun kanepecilik. Koltuk takımı alacağım sana ya.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Azdın sen biliyor musun? Kudurdun. Vallahi bak kelimenin hakikaten tam anlamıyla yani.
Ya ne alakası var? Daha bir ısırık aldım ya.
Şişt, beni dikizlemek olsun, kanepecilik arzusu. Efendime söyleyeyim x x x x sitelerde bir şeyler.
Ata baktım diyorum ya. Ne x x ya?
Ha, ata baktım diyorum. Bardan karı kaldırma, eve getirmek yuh.
Ne yapıyor paçoz? Ha? D M'den yürüyor musun? Mesaj atıyor mu?
Ya eski tanıdığım diyorum ya. Açmasak eski defterleri.
Ay eski tanıdık mı kaldı diyor. Yıl iki bin on dört, bu o bahane mi kaldı ya?
Üf, ya yarenim ya. Konuşmasak bunları. Bak ben seni kokoreççiye getirdim. En sevdiğin şey sakatat. Sakatat gibi, sakatat gibi.
Kanlı canlı sakatat gibi. Ay!
Sana reklam müziği. Sakat.
Tutamıyorum oğlum kendimi. Müzik ya, ben sanat aşkı var benim içimde, var bu ya.
Bir şey söyleyeceğim ya. Şu şarkı patlasa ne güzel olur değil mi? Sakatat gibi.
Koyacağım internete. Patlayacak şarkı.
Düşünsene üç yüz elli kişi seyrediyormuş.
Yuh! üç yüz elli mi? Kim dinlesin lan beni üç yüz elli? üç yüz elli çok.
Öyle deme ya, söylerim bizim çocuklara, sarıp sarıp dinlerler.
yetmiş kişiye tavım.
Hadi inşallah.
İş.
Şanli! Ya ne kadar gerizekalı bir herif bu ya. Ne kadar gerizekalı bir herif. Biz nasıl duymuyoruz onu anlamıyorum.
Yaren hadi aç şu telefonu ya hadi.
Carlos'u ara, Carlos'u.
Aradım açmıyor o da. Ya neredeler bunlar? Ne yapıyorlar acaba?
Nereden bileyim var ya, bunun çıkınca var ya ben. Mal abi Çinli çünkü. Bizim Çin restoranı açmamız zaten saçma. Kandemir abi söyledi ilk gördüğü zaman. Bu ne lan dedi, bu ne? Bizim beynimiz basmadığı için tabii.
Dayı tabureler bizde, Allah'ına kurban.
Eyvallah. Eyvallah.
Eyvallah.
Nereye götürüyorsun oğlum beni?
E, baş başa kalalım dedim.
Vay başbaşıcılık. <laughs>
<laughs>
Aa!
Hayır hayır hayır, bu tarafa dön, bu tarafa dön. Kızım döndürüyorum, dönsene.
Niye döndürüyorsun oğlum beni?
Ne demek niye döndürüyorsun ya? Sen dön dedin mi dön.
Kudurdun mu lan sen? Ha, azdın bak, yemin ediyorum sokağın ortasında döndürüyor arkamı.
Yaren, ben kudurursam ısırırım.
Ha. Ha, panter.
Kızım boğaza bakma diye döndürüyorum. Sen boğaza bakınca kötü oluyorsun ya. Kötü olma diye döndürüyorum.
Ondan mı lan? Sen bu kız üzülmesin diye mi döndürdün? Ben üzülmeyeyim diye mi döndürdün beni?
Ne sandın? Kızım senin parmağına diken batsa benimki kanar. Kanarım.
Bir daha söyle bakayım, ne yaparsın?
Kanarım, kanarım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir şey sorayım. Senin şu aklınla başın arasındaki mesafe bu kadar yakın mı?
E, aklım başımda olmadığı için bir o kadar da uzak tabii. Akıl mı bıraktın kız? Cimcime.
Hı. Bunu açmayacağım mı?
Açmayacağım. Aradığı kişiye ulaşamayacak. Bekleyecek. Ben çok bekledim. Kim arıyorsa bekleyecek. Bak kapattı.
Hı. Şimdi beni de arıyorlar. Demek ki çok önemli bir şey var ya.
Hay gram ben senin yapacağın icadı s**eyim ya.
Ben de çok bakmak istediğimden değil de işte.
Kim arıyor?
Bahadır abi.
Verir misin lütfen? Ne var be? İnternetini kestimin çocuğu ne var?
Alo Karlos, niye açmıyorsunuz abi telefonunuzu? Niye açmıyorsunuz telefonunuzu abi?
Sana mı soracağız lan? Açıyoruz açmıyoruz Allah Allah. Ne istiyorsun?
Karlos, bende panik atak var abi. Ben hastayım. Panik atak hastalığı var bende abi. Çok fena kıllanıyorum. Karlos ya bulurlarsa abi bunlar böceği ya.
Hay ben senin böcüğüne de, paniğine de, senin paniğin var diye biz burada atak yapamıyoruz oğlum.
Karlos Allah aşkına bana gönlümü rahatlatacak bir şey söyler misin abi? Ya bulurlarsa diye ben burada kendimden geçiyorum Karlos ya.
Ya Bahadır Allah'ını seviyorsan rahat ol ya. Ya rahat ol ya. Dur bak Yaren'e de söylettiriyorum şunu, şuna rahat ol desene.
Rahat ol, rahat ol. <laughs> Bir şey olmaz.
Ha? Kandemir abiyi de bulayım mı ona da rahat ol dedirttireyim mi oğlum bir rahat ol ya. Allah Allah. Bunları bize sırayla mı veriyorlar ya?
Aa, Derya da beni aramış ha. Ne yaptı onunla?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?